Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası yeni görüntüler geldi. yetmiş altıncı bölüm atölye çekimlerinden kamera arkası Seyran'la Ferit atölyede buluşmuşlar. İşte yetmiş altıncı bölümden yeni kamera arkası bir görüntü arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarımız gelecek. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif edin ki tüm paylaşımlardan ilk siz haberdar olabilin. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik güzel görüntülerle baş başa bırakıyorsunuz. Ee, bırakıyorum daha doğrusu arkadaşlar. Birkaç saat içinde yeni görüntülerle tekrar karşınızda olacağım. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm paylaşımlardan ilk siz haberdar olacaksınız.